KASKİ Genel Müdürlüğü'nce altı Şubat depremlerinin ardından şehir genelinde başlatılan altyapı seferberliği tüm hızıyla devam ederken, bu kapsamda yürütülen çalışmalar Elbistan'da da aralıksız sürdürülüyor. Depremin yol açtığı tahribatların giderilmesi ve şehrin altyapı ağının daha güçlü hale getirilmesi amacıyla gerçekleştirilen çalışmalar sırasında bozulan yol yüzeyleri de eş zamanlı olarak tamir ediliyor. Bu çerçevede Elbistan'ın en işlek arterlerinden biri olan Pınarbaşı Caddesi ve bağlantı yollarında kapsamlı bir iyileştirme çalışması başlatıldı. Pınarbaşı Mesire alanı, kamu kurumları ve yerleşim yerlerine ulaşım sağlayan stratejik öneme sahip caddede altyapı çalışmaları başarıyla tamamlanırken, akabinde yol tamir uygulamalarına geçildi. Ana caddede asfalt yüzeyinde oluşan bozulmalar sıcak asfaltla onarılarak sürüş güvenliği artırıldı.